Artrogripozis, kalıtsal olarak gördüğümüz eklemlerde sertlikler ve kas yapısının bozulmasıyla karakterize bir hastalık grubudur. Genellikle karşımıza tahta bebek olarak çıkar ve anne karnındayken tanı konur. Genel tipinde tanı koymak daha kolayken sadece el ve ayakları tutan tiplerde genetik tanılama daha büyük önem kazanmaktadır. otuz bin canlı doğumda bir karşımıza çıkar ve bulgularımız omurgada eğrilikler, ellerde ve dirseklerdeki hareket kaybı, kalça çıkıkları, dizlerdeki sertlikler ve ayakta çarpıklıklar şeklinde görülmektedir. Tedavide özellikle pozisyonlama doğum sonrası başlayan bir süreçtir. Alçılamalar, cihazlamalar sıklıkla karşımıza çıkmaktadır ve başarılı tedavi seçenekleri sunmaktadır. Bu şekilde tedavi edilen ve fizik tedaviyle desteklenen çocuklarımızda genellikle cerrahi ihtiyacı olmaktadır. Cerrahiler kalça çıkıklarına yönelik, diz ekleminin hareketlendirilmesine yönelik ve ayaktaki çarpıklığın düzeltilmesine yönelik tedavilerdir. Bunlardan sonra çocuklar yardımcı cihazlarla bağımsız yürümelerini kazanabilirler. Okul döneminde üst ekstremite, kol ve bacaklarda hareketin kazandırılması okul hayatı için büyük önem taşımaktadır. Özetleyecek olursak, genellikle aileler doğum öncesinde tanı almış olarak ve doğum sonrasında bize başvurmaktadırlar. Tedavisinde erken davranmak, pozisyonlamak ve gereken durumlarda cerrahi yapmak son derece önemlidir. Biz Ortopediatri Çocuk Ortopedi Akademisi olarak uzun yıllardır bu hastalık grubuyla karşılaşmaktayız ve tedavilerini yapmaktayız. Bu konuda bilgi birikimimiz oldukça fazla. Bizim bu çocuklardaki önceliğimiz kalça ekleminin yerinde tutulması, dize hareket kazandırılması ve çocuğun ayakkabı giyecek şekilde ayağının düzeltilmesidir. Sonrasında yürüme ve hareketin kazandırılması çok daha kolay olmakta, çocuk hayata kazandırılmaktadır.